Teslimat mı geldi? Şimdi defol. Aman tanrım, beni yemeyin. Ah, korkan teki. Pekala, kutuları söküyoruz. Görünüşe göre evi boyamak gerekecek. Bu kadar kirli bir işi tek başıma yapmak istemiyorum. Bana yardım et. Evi senden daha iyi kimse boyayamaz. O yüzden lütfen işi bitir. Bu arada bu kemikleri süs olarak kullanabiliriz. Harika görünüyorlar. Onlara bayıldım. Ama hepsi bu kadar değil. Arkadaşım örümcek şimdi evin her tarafına koşacak ve evimi daha da uğursuz görünmesini sağlayacak. Mükemmel ağlara yayıyor. Bu heykelcikler de burada duracaklar. Çatıya koyacağım. Bence mükemmel olmuş. Ay, kim yaptı bunu? Başlama zamanı geldi. Kesinlikle yardıma ihtiyacım olacak. Aa, tamamdır. Yer altından arkadaşlarımı çağırıyorum. Evi boyamama yardım edecekler. Ve geliyorlar. Dikkatli olun. Zombi kıyameti yakında başlıyor. Şaka yapıyorum. Bunlar sadece benim arkadaşlarım. Sadece evi boyamama başlayacaklar. Harika fikirleri var. Örneğin duvarda el izleri bırakacaklar. Bu dahice. Şimdi ise biraz siyah el izleri. Daha doğrusu kahverengi. Neye benziyor kendiniz anladınız. Süper. Peki kapağı kim süsleyecek? Aa, anladık. Bu işi çok iyi hallediyorsunuz. Kafasını iyice kaşıdı ve aklına bir fikir geldi. Çimenler, harika fikir. Yeşilin tüm tonları birbiriyle mükemmel uyum sağlıyor ve tabela da güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Yeryüzünün altına geri dönebilirsiniz. Gerisini sessiz de yapabilirim. Teşekkürler. Bu ev sadece mükemmel görünüyor. Çok berbat ve uğursuz. Her şeyi kapladım. Ah, bu mantarları da unutmayalım. Harika oldu. Tut bakalım. Seni de buraya yapıştıracağım. Ah, her şey çok güzel görünüyor. Her neyse, şimdi kendimi gerçek bir zombi gibi hissediyorum. Her yerine slime yapıştırdım. Gerçek sümüğe benziyor. Ben de herkesi gözetleyecek bir kapı kilidi asmam gerekiyor. Ayrıca çatının çevresinde kemikli kollar da havalı görünecektir. İşte şimdi her şey hazır.
Her şey hazır mı? Ben boyamaya başlamadım bile. Bu arada bunu yapmanın zamanı geldi. Ama sade boya yerine kan kullanacağım. Evim tüm yüzeyini boyamama yardımcı olacak bir cihazım bile var. Tadam! Her şey hazır ve çok lezzetli. Bir sonraki aşama duvarları yarasalarla süslemek. Dostlarım, hazır mısınız? Harika. Şimdi ise birkaç gotik fener asıyoruz ve çatıya bir çit koyuyoruz. Şimdi evim gerçekten bir Dracula kalesine benziyor. Ah, ne kadar havalıyım. Ah, ne kadar beceriksizim. Olamaz. Acilen başka bir posta kutusuna ihtiyacım var. Sanırım arkadaşlarımdan birinin kafasını bu duvara asabilirim. Ah, harika iş çıkardım. Hadi postayı kabul et. Çabuk bana gel. Şimdi buraları düzelteceğiz.
Okay.
Kulübene başlıyoruz. İhtiyacımız olan her şey zaten elimizde. Şimdi hepsini yapıştıracağız. Ve her şeyin kendi küçük evin olacak. Tamamdır, buraya yapıştırıyoruz. Ve çatısını yaptık. Evini nasıl buldun? Sonra ise güzel bir geçit yapmalıyız. Farklı boyutlarda taşları kullanacağım. Bu taşlar benim için renklere göre çok uygun. Tamamdır. Bundan sonra ise kabaklar devreye giriyor. Onları evin çevresine yerleştireceğim. Ve mükemmel siyah örümceklerin de hazır. Gerçekten bir örümcek ağı yaptılar. İşte bu güzel oldu gerçekten de. Kafatası bana yardımcı olacaksın. Çenesi çok komik. Şimdi ben. Ah hayır, güneş olamaz. Ah, olamaz, git buradan. Tamamdır, bildim. Güneş olmaz işareti koyacağım bölgeme. Sonra da herkesin en sevdiği şeyi yiyeceğim. Tabii ki kanı. Mükemmel kafatasları piramit şeklinde burada duracak. Ve ben de posta kutusumu yapacağım. Kafa şeklinde yapmak çok da güzel değil. Ama kırmızı tabut tam gereken. Selamlar, size bir mektup getirdim. Aa, neden bağırıyorsun ya? Sadece işimi yapıyorum. Vay be, henüz omzunda kopmuş eller görmemiştim. Aa, size bir mektup var. Sanırım onu bu iskelete vereceğim. Aman tanrım. Tamam, bu kadar agresif olmanıza gerek yok. Ah, ne kadar korkunç. Kafasını posta kutusu olarak mı kullanıyor? İşte mektubunuz ısırıyormuş.
Sonunda gitti. Ve yine de güneş geliyor. Hayır, eve gitmem zamanı. Ah, burada hiçbir güneş bana ulaşamaz. Bu arada evin içinde süslemeliyiz. Bu harika bir bahane olacak. Önce boyadık, sonra ise kendimi güneşten koruyacak bir pencereye ve perdeye ihtiyacım var.
Aha.
Harika. Sıradaki en iyi yarasa arkadaşlarımla çelenk olacak. Onları da aydınlatmalıyız. Ah, ama daha bitmedi. Bunu odama astım ve her yerine asacağım. Harika. Şimdi kırmızı halı devreye giriyor. Ayrıca aynaları da severim. Onlara baktığımda inanılmaz doğamı hemen hatırlatıyorum. Ah, bu çok havalı. Bu yüzden aynaya da ihtiyacım var. Bu güzel küçük tabutta uyuyacağım. Ah, en sevdiğim peluş oyuncaklarım da burada olacak. Mumları yakacağım ve işte mükemmel oda hazır. Ama masasız da olamaz. Üzerinde fondü gösteriş yapacağım. Ama şimdi onu çirkin çikolatayla değil, en sevdiğim kanla dolduracağım. Sonsuza dek akacak bu kan. Ben de sadece hayran kalacağım ona. Bence harika oldu. Odanın tamamladığı için bir bardak kan içeceğim. Ah, şerefinize. Evin iç kısımlarını nasıl dekore etmeliyim? Sanırım önce bir zombi virüsü kapsülüne ihtiyacım olacak. Duvarlara doğru rengi verecektir. İşte bu. Ve zemini en sevdiğim tahtalarla döşeyeceğim. Zeminin de toprağa ihtiyacı var. Ve biraz daha yosun ve mantarlara ihtiyacım olacak. Minecraft'tan bir kare tam da önemli olacak. Çok yakışıyor odama ve mükemmel bir televizyon. Harika. Yanında dinleneceğim bir sandalye de var ve bu taşlar evin her yerini süsleyecek. Sarmaşıklar da rahatsız etmeyecek beni. Duvarlarda çok havalı görünüyorlar. Ah, ve burada en sevdiğim şeyler beyin, en lezzetli yiyecekler ve en sevdiğim kanalı izliyorum. Benden başka herkes evini süslemiş bile. Ben de duvarları boyayabileceğim. Kendime en sevdiğim rengi alacağım ama önce gaz maskesini takacağım. Evet, şimdi odamı mükemmel siyahla boyayabilirim. Hazır. Daha sonra siyah bir halı ve dolaplı siyah bir masa devreye girecek.
Onları odanın köşelerine yerleştireceğim. Sonra ise onları masaya ve sandalyeye yaymak için siyah kumaşlara ihtiyacım var. Aha, en sevdiğim daktilomu buraya koyacağım. Boş zamanlarında hikaye yazıyorum ve tabii ki siyah gülümü unutmuyorum. Buraya koyalım. Harika mumların da hazır. Şimdi bu iskelet de burada duracak. Ah, bu hayvanlara bayılırım ve işte en sevdiğim bardağım. Mumları da yaktık. Hey, buraya gel. Bu konuda yeteneklerim bana yardımcı olacak. Ve sevgili siyah oyuncağım ve akrepli resmim de burada. Ah, evim mükemmel görünüyor. Ve birkaç tane iskelete daha ihtiyacım olacak. Yukarıda ise John oturacak. Bu benim örümcek arkadaşım. <laughs> Selamlar. Ha? Çok fazla kemik olamaz. Pencerede biraz dekore edilebilir. Ve yanında bu kocaman pisliğe asmak istiyorum. Artık sevdiklerinizle ilgilenebilirsiniz. Sonunda yazabilirim. Her şey hazır. Benim evim tamamdır. Hoşça kalın millet. Evimi sevin. Benimkini değerlendirmelisiniz. Onun havalı olduğunu biliyorum. Vay canına, bu ne şans ama. Bunlar altın külçeler. Artık zenginiz. Aynen. Bekle, külçen çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildir. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, çikolatalı külçemi kendim yiyeceğim. Kendi çikolatam var. Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım. Saçmalama. Aslında dişleri nasıl sağaltacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl yani gerek yok. Matkabı hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın külçen de işe yarayacak. Ver onu bana. Nasıl peki? Altından yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. 3 deyince kapakları açalım ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Saf ya kandı numarama. Aa, biber olamaz. Bırak onu Diana yesin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. 1, 2, 3 açıyoruz. Süper çikolatalı biberim var. Kahretsin, ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. <laughs> Bu lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok iştah açıcı görünüyor.
Bende çikolata, sende ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle iştahsız bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde beni çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. Ne? Olamaz. Aa, bana yardım edin, kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Biberden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et. Yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Söndür ateşi. Of tamam. Yanında bir bardak su var. Al. İşe yaradı mı?
Okay.
Sanırım. Ya hayır, işe yaramadı. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum. Biraz bekle. Seni beklerken bu ateşi kendim söndüreceğim. Şu su püskürenle. Geldim geldim. Özellikle senin için bir kova süt aldım. Hayır. Bunu neden yaptın ya? Bayağı oldu ateşi söndüreli. Şimdi her tarafım süt içinde.
Come on!
Popit mi? Garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde ise çikolatalı? Ben de kesinlikle gerçeği, onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı, onu çabucak yemeliyim. Ay çok acıtıyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin. Aa, yemek nerede o zaman? Çikolata nerede? Bak senin de popetinde bir soru işareti var mı? Soru mu? Evet, işte burada. Tam bir düğmenin üzerinde. Hadi ona basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Harika çikolata, kola. Bende gerçeği var. Bu da çok havalı. Aynen. Görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolatadan kola oldukça nadir görülen bir şey.
Oh yeah.
Düşündüğümden bile daha lezzetli. Şişenin içinde ne var? Çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. Şu an çikolatalı dişlerini görmeliydin. Ama tüm sıvı çikolatanı öylesine içmek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popet. İşte bunu anlıyorum, harika. Başaramayacaksın, bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popet oldu.
Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Hiç de üzülmedim. Kendim de lezzetli bir popet yapabilirim. Çok kolay.
Hmm.
Koladan bir popet yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popet olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk donabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popet aldım.
Ooh la la. Wow.
Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım.
Hey!
Çok kolay. Sadece onu kalıptan çıkarıp gerekiyor. İşte nasıl çıkartacağım. Ay, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden vurdun ki? Bilerek yapmadım ki, kusura bakma. Kızıma baksana nasıl bir popet oldu. Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. Sen benim yapışkan popetimi yalarken ben de çikolatalı popetini çabucak yiyeceğim. Baksana haklıydım. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmana sevindim kardeşim. Bana yardım et ne olur. Tamam ya, gerçekten yardım etme zamanı. Ama popetin zaten yok ki. Ya nasıl cüret edersin hırsız? Hadi ama bu sadece bir şakaydı.
Come on!
Yaşasın, bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz? Benim de iPhone'um var ama biraz garip bir renkte. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Excuse me? Tabii ya, o çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sana çok lezzetli olacak. Evet, bu iPhone ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol etmek istiyorum. İçimden bir ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor. Evet öyle. O inanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada da gerçek iPhone'un nasıl? Fena değil. İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak, yemeklerin masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay canına, bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şeyi yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa! Yok, ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu Diana halletsin. Diana al, kendine bir şeyler al. Hayır, hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok iğrenç. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır, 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 hayır. Git buradan lütfen. Sanırım ölüyorum. Tutun beni.
Nasılsın? Ay, önemli ol. Bakalım kapaklarımızın altında ne varmış? Vay be, en sevdiğim Hubba Bubba sakız. Bende de şeker var. Gerçi içinde korkunç bir şey saklı. Bak Suzy, bu kocaman bir hamam böceği. İğrenç. Ne kadar çabuk yersen o kadar kolay olur. Muhtemelen haklısın. Belki bu şeker o kadar da kötü değildir. Aslında çok lezzetli. Bu kadar endişelenmemeliydim. Hadi Suzy, şimdi sakız denemek sıran sende. Tamamdır. Sakızın içinde kesinlikle bir sorun olmaz. Hemen onu böyle alacağım ve solacağım içime. Tabii ki. Ah, bu ne böyle? Korkunç, bu bir hamam böceği. Ve şimdi dev baloncuk zamanı. Ay, iğrenç. Aman tanrım. Suzy, dikkatini dağıtmak istemiyorum ama üzerinde kocaman bir hamam böceği var. Ve şimdi senin üzerinde değil, senin baloncuğunda. Defol git buradan. Aha, ben onu öldürdüm mü? Aa, hayır, seni şerefsiz, git buradan. Senin yüzünden yapış yapış oldum. Kendi. Kapaklarının açma zamanı. Suzy, bu kez sen aç. Vay be, jelibon gözlere bayılırım. Özellikle onları yemeden önce onları lezzetli bir şeye batırdığınızda. O zaman onlar inanılmaz derecede lezzetli oluyorlar. Tüm bu şeyleri meyve suyuyla içmek daha da lezzetli. Süper. O zaman bakalım bende ne var? Benim de çok havalı bir şeyim var. Bir tabak dolusu top. Çok güzel görünüyorlar. Ya sadece güzel değil, aynı zamanda inanılmaz derecede lezzetli. Aha, peki arkadaşınla paylaşmaya ne dersin? Hayır. Sen benimle paylaşmadın, o yüzden ben de paylaşmayacağım. Ah, hayır, yardım edin, boğuluyorum. Ah, panik yapma. Ben her şeyi hallederim. Vay canına. Teşekkür ederim arkadaşım. Benim yanımda olman çok güzel. Rica ederim. Kıpırdama. Bu sefer önce kapağı ben açacağım. Ah, Mentos, süper. Bu şekerleri çok seviyorum. Gerçi bazen biraz sert oluyorlar ama sorun değil. Kendi, sende ne var?
Okay.
Bakalım. Vay be! Bana lollipop tadında çilekli gazoz verdiler.
Harika bir şey değil mi? Eller serbest, gazoz ağzımda. Aa, ben deneyebilir miyim? Daha neler, bu benim için. Öyle mi? Bakalım senin şişelerine şeker koyduğumda nasıl olacak? Mutlu olacak mısın? Ne yaptın sen? Bu ne böyle? Hayır. Vay be. Sanki ağzım değil de yanardağım varmış gibi hissettim. Senin yüzünden artık sırılsıklam oldum. Benim yüzümden mi senin suçun? Hadi taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Öyleyse kapağı ilk ben açacağım. Vay be, bu sefer bir sürü farklı mavi şey aldım. O zaman bende de bir sürü pembe tatlı şeyler var. Süper. Sanırım bu şişeyle başlayacağım. Çok ilginç görünüyor. İçinde ne var acaba? İçinde tatlı bir meyve suyu var. Bu arada inanılmaz derecede lezzetli. Ben de gazozla başlayacağım o zaman. Ama onu yemek sadece çok sıkıcı. O yüzden kendime kokteyl yapacağım. Şimdi jelibonların tadına bakalım. Önemli olan hepsini yemektir. Attım ve yakaladım. Onlar inanılmaz derecede lezzetli. Onları hayatım boyunca yemek isterdim. Aynen. Jelibonlar çok iyi. Ve benim gelecekteki kokteylim için harikalar. Ve kokteylin temeli pembe meyve suyu olacak. Bu arada meyve suyum inanılmaz derecede lezzetli. Suzy, neden böyle bakıyorsun? Aa, sana hiç ihtiyacım yok. Bakmıyorum tabii ki. Şu an kendi patlayan şekerimi yiyorum. Ay çok havalı, süper. Pekala, geriye kalan tek şey marshmallow. Lezzetli şey. Ve marshmallow ne kadar çok olursa o kadar lezzetli olur. Evet Suzy, ne kadar sabırsızsın. Benim marshmallow'um da kokteyle gidecek. Ve bu arada neredeyse hazır. Geriye sadece bir pipet kaldı. Candy, ben de senin kokteylin tadına bakabilir miyim lütfen? Hayır, hepsini bir seferde yemezdin. Şimdi otur ve lezzetli kokteylimi kıskan. Ah, öyle mi? Hayır, yine de onun kokteylinin tadına bakacağım. Ve bu konuda bana uzun bir pipet yardımcı olacak. Sen ne yapıyorsun Suzy? Beni fark etmiyor bile. Öyleyse neden sadece kokteylimi değil, aynı zamanda bu güzel şeyin tadını da çıkarmıyor? <laughs> Muhtemelen çok lezzetlidir. Bu ne tür bir pislik? Ay, bu bir balık. Nefret ederim. Bakın ne kadar iğrenç. <laughs> Neyin var senin? Aa, bence başkalarının kokteyllerini çalmaman gerekiyor.
Kendi bu sefer sen aç. <laughs> Şaka yapıyorum, ben açacağım. Vay canına. Lollipop'um ne kadar tatlı. Çok orijinal bir şey. Tadına bakalım. Evet, leziz.
Awesome!
Bunun içinde bir şey var. Hadi daldıralım. Böylece daha da lezzetli oldu. Bayıldım. Bakalım bende ne var? Bende de iki tane tatlı şey var. Sıvı şeker ve yüzük.
Okay.
Elmas yerine kocaman bir şeker var. Biliyor musunuz? Ben şekerleri çok severim. Ve bu arada sıvı şeker ekledikten sonra %100 daha da lezzetli olacak. Nefis şey ve ekşi. Ben de yalayabilir miyim? Yalamak mı? Hayır. Neden tatlılarımızı birleştirmiyoruz? Lollipoplarıma sıvı şeker ekleyeceğim ve sonra onun hepsini tozuna batıracağım. Bence bu çok zekice. Mükemmel, iyi fikir. Hadi deneyelim.
Cool!
Hadi tadına bakalım. İnanılmaz tadı var. Hem ekşi hem de tatlı. Ben çok sevdim. Aynen.